Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Rize Kuyumcular Çarşısı'ndan hepinize selamlar, saygılar. Rize'de seçmenlerimize yaşam, geçim, ekonomi nasıl diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Son soru. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Hadi gel.
Vallahi bugünkü günleri aratmasın. Bolluk, bereket çok, çalışmak çok.
Siz emekli misiniz, çalışıyor?
Benim şimdi burada bak arabalarım garajdan çalındı. Ama çalındı.
Evet.
Hemen emniyet hemen yakaladı hırsızlar, attılar cezaevine. Adalet de var.
Arabayı da buldunuz.
Ama bulamadım onlar ama arabalar garajdan çalındı. Garajdan sahibinden alacağım paralar.
Tamam.
Mahkeme kararını alacağım tabii.
Çok teşekkür ederim.
Ben memnun altından alındı da benim kabahatim yok.
Çok sağ olun.
Hacizi de yok.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Bana soruyorsun.
Evet.
Benim tuzum kuru ama vatandaş önemli olan.
Efendim gömümü buldunuz, çok malınız var, çok mu emeklisiniz, nasıl tuzunuz kuru?
Dedem bırakmış bana da ondan.
Ha dededen. Allah dededen razı olsun.
Dededen kala kala. Amin.
O zaman size iyi ama topluma kötü mü?
Dededen.
Topluma nasıl genel halk için?
Halk için iyiydi.
Kötü. Çok teşekkür ederim. Halk bilir. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz?
Tabii ki ekonomi sıkıntı var.
23 yıldır Erdoğan başında. Yapamadı mı?
Evet.
Niye sıkıntı oldu?
Ya sıkıntı var tabii, ülkemizde bir 15 Temmuz olayı yaşandı.
Evet.
Büyük bir deprem yaşandı.
Doğru.
Şimdi biz de tabii hükümet tepkiliyimiz.
Ama sıkıntılar ondan önce de vardı.
Tepki var zaten, tepki oyunu almış Tayyip Erdoğan. Yani hükümet almış tepki oyunu.
Doğru.
Büyük şehirleri hep kaybetti. Ama yine onun üzerinde de lider yok Türkiye'de. Kim var?
Efendim her canlı ölümlüdür. Herkes Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var.
Her canlı ölümü tadacaktır.
Bir tek onun alternatifi yok.
Var. Evet tabii şu anda bir alternatif görünmüyor.
Özal öldüğü zaman dedi ki ne olacak? Bak Tayyip Erdoğan geldi. Öldüm belki daha birisi gelecek, bilemeyiz.
O Allah'ın tabii nasip kısmet.
Onu Allah bilir. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.
Tarafı ben Kazım Delal'ım, aynı zamanda Rize'nin suyunu verenim, ineğini sat, beni basın sizin basın, bilmem nereden geliyorsun.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Bütün ulusal televizyonla beni çok yakından. İneğini satan.
Tamam Kazım abi, yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Şartlar çok değişti.
Çok değişti. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Çok değişti. Ya bir
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Tabii.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
İyi, süper. Kimse çalışmıyor. Şu anda kimse çalışmıyor.
Çalışan yok. Çalışana para var, sorun yok.
Aynen hocam, aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yaşam, geçim, ekonomi.
Çok iyiyim.
Eyvallah.
Çok.
Yaşam, geçim. Hayat pahalı mı, ucuz mu?
Evet. İyi normal. Çalışana her zaman para vardır.
Erdoğan'a. Hayat pahalı artık AK Parti yapamıyor diyenler var.
Yok, öyle bir şey yok.
Her şey yolunda mı?
Yok, yolunda. Öyle bir şey yok.
Tamam, yaşam, geçim, ekonomi.
Ya yani açlık vardı, açlık yok. Kimse çalışmıyor. Yıllarda sokakta gezmeye alışmış millet. Çalışmıyor. İşsizlik olan iyi.
Ekonomi ne?
10 numara. Sıkıntı yok.
Efendim hoş geldiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Ya öyle cebimde 1 lira para yok. Nasıl yaşam ekonomide ben 73 yaşında. Ha? Yalan söylüyorlar kardeşim ya. Yalan söylüyor. Cebine sok 1 lira parası yoktur ya.
Verirsin.
AK Parti'de biz hemşerim.
Recep Tayyip Erdoğan. Artık yapamıyor diyorlar. Ne dersiniz?
Ne bileyim?
Hayat pahalı artık AK Parti
Ha, bak hayat pahalılığı var.
Peki ama yine veriyorsunuz bir yanlış değil mi?
Ama çalışıyorlar oldu, bir enflasyon oldu. Yine düzeltecek, onlar düzelteceğine inanıyorum ben.
İnancınız var.
Tabii.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Ya şu anda zor. Ben esnafım, şu anda zor yani.
Ama yine AK Parti.
Aha o.
Peki Hacı abi gel. Hacım biraz kenara çık. Hacım hoş geldin.
Sağ ol canım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Rizeli misin?
Yok, ofluyum.
Ofa selam olsun.
Aleykümselam.
Kutsal topraklar of.
Evet.
Peki.
Adayıdır.
İlk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, CHP'nin adayı Sayın İmamoğlu. Siz oyu kime vereceksiniz?
İmamoğlu'na veririz.
İmamoğlu'na.
Evet.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Berbat.
Berbat.
Evet.
Uçuyoruz diyenler var.
Onlar uçuyor zaten.
Biz uçamıyoruz.
<laughs> Uçamıyoruz siz.
Ofa selam olsun. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Sorun yok.
Hiçbir sorun yok. Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok teşekkür ederim. Efendim buyurunuz.
Daha teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Rizeli miyiz?
Evet, size. Ya orta yani şu anda inşallah daha iyi olacak. Tabii biraz sıkıntı var Türkiye'de ama inşallah daha iyi olacak.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim 10 Recep Tayyip Erdoğan.
Ben Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Çok kötü değil. Gittikçe ben esnaf olarak söylüyorum. Tabii ki iyiye doğru gittiğini hissediyoruz. Tabii düzeldiğini de hissediyoruz.
Düzeltecek AK Parti.
Şimdi biz giyim işi yapıyoruz. Giyim işiyle geçen senedeki bu senedeki fiyatlar arasına baktığımız zaman fiyatlar da çok
Marş kapanıyor.
yok, kapanıyor. Gerçekten kapanıyor. Bu işin gerçek. Ha, alım gücünün biraz da ya tabii alım gücü de biraz daha iyileştiği zaman bu iyiye gidiyor.
Hepimiz onu isteriz. Ülkemiz daha iyi olsun. Herkes geçinsin, mutlu olsun. O zaman buradan bütün size selam olsun diyelim.
Hepsine.
Çok teşekkür ederim. İstanbul'dan gelmiştir.
Şükür olsun, iyiyiz.
Rizeli miyiz?
Rizeliyiz. Dediğim gibi yine reise kullanırım.
Artık yapamıyor, yaşam geçim zor diyorlar. Ne dersiniz? AK Parti eski AK Parti değil diyenler var.
Kimin ne dediği beni ilgilendirmez ama mevcutlerinden yine en iyisi odur.
Eyvallah.
Etrafı boş.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Her yerde olduğu gibi bizde de sıkıntı var.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Rizeli miyiz?
Evet.
Pahalılık var ama aylıklarımız da göre artırdı.
Peki 23 yıldır AK Parti var. Yine oy veriyorsunuz. Yanlış değil mi?
Ne kadar?
23 yıldır Erdoğan yönetimde.
Evet.
23 yıldır ülke o yönetiyor.
Evet.
Yine de
Gene de buralıydı, gene onu tutuyoruz da.
eyvallah. Çok teşekkür
Yaşam geçim emekli düz kondakta.
Çok teşekkür
84 yaş.
ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bak. Bu hangi kanal?
İstanbul. Siz Bayburtlu musunuz?
Yok, İspir'den.
İspir, he, Erzurum.
Şimdi bak.
Tayyip Erdoğan deyince ne geliyor?
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan bu memleketi bu hale getirdi Allah'a şükür. Her şeyimiz var.
Artık hayat pahalı diyorlar. Emekli geçinemiyor diyorlar.
Her şey değil mi? Onu şahıs yapıyor. Bak şimdi hayat pahalı değil. Bu memlekette gazımız yoktu, tuzumuz yoktu, hastanemiz yoktu.
Biz Erdoğan'a tuz kullanmıyor muyduk?
Müsaade buyur, bitireyim.
Tuz yok muydu?
Müsaade buyur, bitireyim. Sayayım. Okulumuz yoktu.
Okulumuz yoktu.
Ben 55 yaşındayım, üniversite mezunuyum.
Üniversitelere...
Ben mağarada mı okudum?
Sen şimdi tamam, ben de okumuşum.
Tamam.
Ben de İslam'ı okumuşum.
Yoktu diyorsun, vardı.
Şimdi bir dakika müsaade ver, bitiriyor. Bugün bu adamlar reziller.
Tamam.
İslam düşmanı, memleket düşmanı.
Tam onu anladım, o bitti. Şimdi Erdoğan önce bir şey yoktu diyorsun. Ben üniversite mezunuyum. Erdoğan önce doğdum ben. Nerede okudum ben?
Erdoğan bu memleketi bu hale getirdi.
Hayır, Erdoğan'ı biz mağarada mı yaşıyorduk? Erdoğan'dan önce.
Erdoğan bu memleketi kalkındırdı, her şeyi getirdi. Yahu neyi anlatıyorsun?
Oyunu Erdoğan'a mı İmamoğlu'na mı?
Neyi kalk?
Kime vereceksin?
Kime veririm geldi? Erdoğan'a vereceğim tabii.
Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl Hacı abi?
Hepsi de çok iyi. Her şey var.
Allah'a şükür.
Vurgunculuk var, soygunculuk var, hırsızlık var, yalancılık var, düşmanlık var.
Peki 23 yıldır Sayın Erdoğan var. Niye önleyemiyor?
He?
Ülkeyi o yönetiyor 23 yıldır. Erdoğan yönetiyor.
Tamam.
Hırsızlığı, şunlar niye önlemiyor?
Tamam, niye önemiyor mu? Millet seviyor, millet getiriyor. Oyundan gelmiyor mu?
Suç millete.
Onlar da kazansın gelsin.
Tamam.
Ya kazansın gelsin, hizmet yapmıyor ki gele.
Yaşamda geçinmekte çok normaldir. Buraya bir şey yoktur yani.
Sıkıntı yok.
Ya 40 70 sente muhtacıydı Türkiye.
Tamam, sıkıntı yoksa sorun yok. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ablacığım buyur.
Ne kadar sıkıntılı olursa olsun sola oy verme.
Size videolar.
Ekrem de hemşerimizdir, hafızdır, hocadır ama...
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Süper.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Yaşam, geçim, ekonomi Rize'de nasıl? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz efendim?
Yani her yerde olduğu için, her yer olduğu için burada tabii zor. Şu an hele şu aralar için gerçekten zor.
Peki 23 yıldır AK Parti tek başına iktidar. Bunda biraz kusur yok mu bu sıkıntıda?
Tamam, ben size o zaman bir şey söyleyeyim.
Buyurun efendim.
Ne güzel konuşuyorsun ama eğlence yaparken onlara para harcıyor böyle. Ya düşürsün onu, tamam, cebinden versin belediye başkanı olarak. Niye?
Sübvanse etsin diyorsun.
Tabii evet. Çünkü halka hizmet ediyor bu da. Bu da bir halka hizmeti. Süt vereceğini bilmem ne verirse otobüslere uygun yapsın.
Bu da doğru, ayrı bir görüş.
Evet. Çünkü çok aşırı arttı yani. Ben karşıdan biniyorum, karşıya gidiyorum, gelip gelmek, gidip gelmek 200 lira ya. 200 lira.
Marmara'yı kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Peki Marmaray hükümetin ki onlar da arttırdı.
Marmara. O da ben ayrım yapmıyorum.
Yani onlar da yapmasın.
Ha, tabii yani.
Yaşam, geçim, ekonomi.
Adam efendim.
Abi gel. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Bombok. Bunun dönüm evet bombok.
Berbat.
Tayyip Erdoğan'ın sayesinde bombok. 24 sene başımızda ne etmiş?
Geldiğimiz noktaya bak. Bir çorba 100 lira.
Çorbaya siktir et abicim, kusura bakma. 100 lirada 100 lira olsa şimdi alayım sana çorba. 500 lira bir tabağı.
Ya çok teşekkür ederim. Doğru.
Öyle de.
İmamoğlu kazanır mı ilk seçimde?
Kazanır.
Kazanır.
Bu Tayyip Erdoğan işi bitti. O Tayyip Erdoğan nasıl kazanır biliyor musun? Kusura bakma. Tayyip Erdoğan yandaşı yalakalayını uzaklaşırsa dört bir taraftan sarmışlar ya.
Evet.
O kurtarsa olay içeri sokarsa Kazanır.
O zaman Rize meydanından Ekrem İmamoğlu'na selam.
Ekrem İmamoğlu da kazanır. Heh, selam oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çayımıza da düzgün para vermedi. 20 milyar bekliyorduk. 600'ü verdi 17 milyar.
Öyle mi?
Rizeli'ye de o lafla küfür etti.
Çay da mı uyuyor? Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Allah'a şükürler olsun.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda. Dört dört.
Çok teşekkür ederim. Merhaba abla. Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Ben burada yaşamıyorum, Fransa'da yaşıyorum.
Yurt dışında.
Ama durumu vahim görüyorum yani.
Buranın değil mi?
Evet.
Allah sorunu hayretsin buradakileri.
Evet, inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Bu şartlara karşı ceney.
Çok teşekkür ederim. Efendim 500 nasılsınız?
O nasıl, o ne demek?
Yani çok şıksın.
Ya o boş versin işine.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Zor.
Zor. Çok teşekkür ederim.
Çok alt üst.
Alt üst.
Çok pahalılık.
Peki 23 yıldır AK Parti iktidarda. Yani onlarda biraz burada kusuru yok mu sizce?
Var tabii, Tayyip Erdoğan geleli beri her şeyi bulduk. Pahalılık var ama her şeyi de buluyoruz.
Buluyoruz.
Evet.
O zaman Tayyip Erdoğan'a selam olsun Rize'den.
Tayyip Erdoğan'a çok selamlar olsun. Çok teşekkür ederim. Ha, gene başımız üstünde yeri var.
Sizin eşinize sağlıklı günler dilerim.
Amin.
Çok sağ olun. Kolay mı burada?
Burada kolay ama büyük şehirde zor.
Zor. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Merhaba efendim. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Ekonomi biraz enflasyon yüksek ama dış politikası çok güzel.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba efendim.
Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
İyi.
Çok teşekkür ederim. Abla buyur. Geldiniz.
Merhabalar.
Rizeli miyiz?
Rizeliyim.
İstanbul'da hangi ilçe?
Üsküdar.
Çok güzel. Gidip geliriz.
Eyvallah.
Karadenizler güzel yeri biliyorlar.
Eyvallah.
İleri. İlk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu olsa oyu kime verirsiniz?
Erdoğan'a veririm.
Erdoğan'a. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Şu anda herhangi bir kimsenin bir sıkıntısı yok.
Sorun yok.
Ben öyle görüyorum. Niçin öyle görüyorum? Çünkü her tarafta şey var. Hiçbir kimsede bir sıkıntı yok. Elbette bir ekonomi bir rahatsızlığı var.
Sizden önce birisi dedi ki kiralar eskiden ben emekli maaşımı %15 ile öderken şimdi %100 ile ödeyemiyorum dedi.
Doğrudur.
Rize'de bile dedi. Nasıl iyi dedi.
Doğrudur. O da insanımızdan kaynaklanan bir olay. Çünkü şöyle bir şey.
Peki 2009'dan önce niye insanımıza kaynak? Demek hükümetin hiçbir suçu yok.
Biz tatminsiz olmaya başladık. Bu hükümet insanların bütün hayalleriyle oynadı. Çünkü hiç kimseye hayal bırakmadı. Herkesin hayali Biz hayalleri daha yükseğe çıtaya yükseltmek için veriyoruz ona oyumuzu.
Ama siz yine ona oy veriyorsunuz. Yıktığı halde yine veriyorsunuz.
Yok, bizim hayalimizi yıkmadı. Bizi hayallerimizin ötesine götürdü.
Sorun yok ya o zaman.
Ya elbette sorun yok. Çalışan için sorun yok. Ama çalışmayan için, çalışmayan için sorun var.
Tamam, bizim için sorun. Eyvallah.
Ben de emekliyim.
Adam diyor ki bak ben çalışıyorum diyor. Asgari ücret fabrikada diyor. Günlük 12 saat çalışıyorum diyor.
Tamam.
17.500 lira çocuğum var diyor. Çalışan eşim çalışmıyor diyor. Ben nasıl geçineceğim diyor.
Tamam.
Eskiden diyor %13'üyle kira ödüyordum diyor.
Öyle bir sıkıntı var. Köyde arazisi var mı?
Yok diyor. Bizimki susuz diyor. Kardeşler de kavga etti geldik diyor.
Bak.
Adam mesela. Yok böyle birisi.
Kardeş.
Tek birisi çalışan.
Ya
2019'da bakın.
Toplumun yüzde kaçını temsil ediyor ki o?
Şimdi genel 2019'da asgari ücretin ve emekli maaşının %15 ile kira öderken bugün ikisinin de %100'ü yetmiyor. İstanbul'dayız.
Doğrudur. İstanbul'da Ya elbette yani ekonomi gibi bir pandemiden geçilmiş.
Yani burada hükümetin hiç suçu yok mu?
Bu pandeminin sonucunda yaşanılmış bir ekonomik kriz var. O kriz de ya halk ödeyecek o krizi.
Eyvallah.
Ya devlet ödeyecek.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Şartlar bunu gerektiriyor.
Zor.
Şartlar bunu gerektiriyor.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim? Bir sendikacı olarak.
Çok zor. Çok zor. <laughs> Çok zor.
Diyenler var. Batıyor
Uçuyorlar, bizi uçurmadılar ama.
Emekli
Bu sene sorsan emeklilerin yılıydı ama hiç biz uçmadık.
2024.
Ama belki İmamoğlu gelirse uçacağız herhalde.
O zaman Rize'den İmamoğlu'na selam olsun.
var. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür
İşte idare ediyoruz.
Çat pat. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Soralım.
Şimdi yaşam geçim konumu bu anda sıfır diyelim.
Tamam. Teyzemize soralım. Teyze nasılsın?
Allah şükürleri iyi.
Yaş 25 var mı teyzeciğim?
Var var, ondan da fazla, ondan da.
Maşallah. AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı Ekrem İmamoğlu olsa genç bir teyzemiz olarak oyu kime verirsiniz?
O şeye de şimdi bu sefer İmamoğlu.
Tamam. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl teyzeciğim?
Çok zor o anan keste.
Uçuyoruz diyorlar.
Uçar, uçar. Zaten öyle her şey pahalı, her şey pahalı.
Çok zor. 63 yaşıma girdim, böyle pahalılık görmedim.
Allah sonumuzu hayretsin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet,
Efendim hoş. Ekrem İmamoğlu deyince aklına geliyor.
Onu bir kapatın da. Onu bir kapatır mısın?
Tamam, niye?
Şu an biraz sıkıntı var tabii. Önce vatan.
Düzelir. Çok Abi hoş geldin.
Düzelecek, düzelecek.
Ekonomi kötü.
23 yıldır AK Parti var. Niye yine
Ama memleket bizim toprağımız, mecbur veriyor ha.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
İyi.
Çok teşekkür ederim abi. Tamam. İlk Cumhurbaşkanlığı seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan, CHP'nin adayı İmamoğlu, oy kime?
Tartışılmaz Erdoğan.
Eyvallah. Peki diyorlar ki AK Parti artık yapamıyor. Eski AK Parti değil. Fakir fukara uzaklaştı. Ne dersiniz onlara?
Eskisinden çok daha iyi şu anda. Daha iyiye doğru gidiyor.
Tamam.
Çok daha iyi olacak.
Yaşam, geçim, ekonomi efendim.
Şu anda süper, şu güzel. Arabaları park etmeye otopark bulamıyoruz.
Tamam.
Lokantalarda, tesislerde yer yok. Şu anda eskiden çok daha iyi.
Yani iş yok, pahalı diyenler yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
Tamam, çok teşekkür Sizden önce Birisi dedi ki eskiden ben emekli maaşımın ya da asgari ücretin %10'uyla kira öderken şimdi %100'üyle ödeyemiyorum.
Şükürsüzlükler, nankörlük var.
Demek ki ekonomi kötü dedi. Ne dersiniz?
Ekonomi kötü değil. Ben şu anda 12.500 lira emekli maaşı alan bir vatandaşım.
Tamam.
Elhamdülillah çalışıyorum. Saatim yerinde. Çok güzel geçiniyorum.
Eviniz var.
Evim var, barkım var, bahçemiz var. İşini bilen geçinir. Kendisini krediye, faize bulaştırmayan, işini gücünü bilen, sırasını bilen çok güzel bir şekilde geçinir. İsrafa kaçmadan, fuzuliye kaçmadan, 100 bin liralık telefonu taşımadan, Bak bunlarla Ben mi?
Siz kaç lira taşıyorsunuz efendim?
Ben şu anda 500 lira telefon taşıyorum.
O zaman
İşini bildikten sonra mükemmel. 3 tane çocuk okutuyorum.
O yok diyenler işini bilmiyor.
İki tane üniversite, bir tane lise. İstanbul'da hukuk fakültesi okuyor büyük oğlan.
Maşallah.
Geçiniyoruz elhamdülillah. O geçinemeyenler var ya, işini gücünü bilmeyen, ısraf yapanlar aynı zamanda
Bir emekli maaşıyla iki tane çocuk okutuyorsun.
Okutuyoruz. Şükürler olsun elhamdülillah. Bu Tayyip Erdoğan hükümetinin bir bereketidir. Ama tabii Selam olsun.
Tayyip Erdoğan'a selam olsun. Meydandan.
Allah onun yolunu bahtını açık eylesin.
Eyvallah.
Sadece şu var. İnsanların geçinebilmesi için israftan kaçınmaları lazım. Bir de şükretmemiz lazım. İsraf haram.
Çok teşekkür ederim.
İsraf etmeyiniz. Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. İsraftan kendimizi kurtaralım. Emin ol ekonomide çok güzel olacak, her şey güzel olacak.
Eyvallah.
Allah yolumuzu açık eylesin.
Efendim hoş geldiniz.
Ekonomik mi?
Evet.
Ekonomik iyi değil ki ben eşi Türkiye'yi arıyorum ya.
Eski Türkiye arıyorum.
Ben 72'den beri Demirel'ler, Süleymanlar böyle bir ben görmedim. Bu sistem değişmesi lazım.
Eski
Parlamenter sistemi gelecek, Cumhurbaşkanı tarafsız olacak, başbakan olacak.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Bir şey yok ki.
Her şey yolunda.
Tabii ay yok bir şey yok. Onda küsedenler, o sosyete yolda gezenler var ya.
Eyvallah. Çok Emekli misiniz?
Avanta para bulanlar. Emekli.
Nasıl geçiniyorsunuz?
İyiyim Allah'ıma şükür.
Ayda kaç sefer et alıyorsunuz? Tatile gidebiliyor musunuz?
Ben her zaman et yedim.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Ne gitmeyeyim ki?
O zaman sorun yok.
Allah'ım
Kötü diyenler yalan söylüyor.
Yalan söyle tabii.
Eyvallah, ağzınıza sağlık.
Nankörlük ediyorlar.
Abi siz konuşmak ister misiniz efendim?
Şu an normal. Yani çok da iyi değil, çok da kötü değil. İyi olacak inşallah.
Orta şeker. Çok teşekkür ederim. Abi hoş geldin.
Rica ederim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Sıfır, sıfır, sıfır. Şu anda ülkemizde şu anda çok adaletsizlik var. Gelir düzeyi yükselmiş. Fakirden garibandan alıyor, zengine veriyor. Şu anda ülkemizde gerçekten o kadar hayat bağlılığı, sıkıntılar var ki eskiden...
Peki Rizeliler diyor ki sıkıntı yok, her şey yolunda. Araba dolu, lokanta dolu.
Hayır efendim, hayır efendim. Rizelilerin şu anda çayı var. Rizelilerin şu anda çayı var. Her ay burada biçtikleri zaman bankaya bırakıyorlar. Şu anda ne kadar kriz olursa olsun Rize'de kriz etkisini göstermiyor.
Öyle mi?
Tabii. Şu anda her alana yaydığın zaman, hayata yaydığın zaman gerçekten şu anda ekonomisi çok kötü durumda var. Şu anda 12 milyon emekli, ben emekli olmamışım. 12 milyon emekli maaşı alan var. Şu anda 12 milyon 500, 16 bin lira alan var.
12 milyon 500
Şu anda adam ev kirası veriyor. Çocuk okutuyor. Geçiminde çok zorlanıyor.
Nasıl?
Ya şu anda ekonomi biraz zor. Yani hayat biraz zorlaştı.
Ama 23 yıldır AK Parti var. Suç yok mu?
Efendim?
23 yıldır AK Parti var. Suç yok mu?
Ya şimdi AK Parti çok iyi bir parti. Şimdi şöyle bir şey diyeyim sana. Yani ben fazla okumamışım, bir şey etmemişim ama hayat tecrübemiz fazla. Yani şu anda etrafımızda sember, ateş semberi var.
Her zaman var o.
Var ama şu anda kötü.
Her zaman kötü.
Şu anda bize satmak için...
Alparslan'dan bu yana böyleydi o.
Tamam bak şu anda bize satmak için ne diyorlar? Suriye, şurası, burası, Irak geliyor bize.
Tamam.
Ama bize satabilecek miler? Satamayacaklar. Neden? Ülkemizin silah sağlanması sağlam.
Tamam.
Tamam geçimimiz zor. Allah var yukarı, yalan diyemez. Ama ülkemiz çok iyi yere gidiyor.